Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görselde gördüğünüz gibi pırasa yemeği yapacağım. Pırasalarımızı yıkayarak işe başlıyoruz. Güzelce pırasalarımızı öncelikle ayıklıyoruz ve sonra bol suda iyice yıkıyoruz. Ve arkadaşlar pırasamızda kullanacağım diğer malzemeler: havuç var, limon var, sarımsak var. Havuçlarımı da soydum. Limonumuzu dilelim. Havuçlarımızı dilediğiniz büyüklükte, dilediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. İsterseniz daha küçük küp küp de doğrayabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde doğramayı tercih ettim. Havuçlarımızı doğradık ve pırasalarımızı da yine doğruyoruz. Pardon, sarımsaklarımızı doğrayalım. Yine dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz ama ince ince kıyarsanız çok daha lezzeti geçecektir yemeğimizin içerisine. Pırasalarımızı da doğruyoruz. Ben annemler çok fazla iri doğranmış sevmediği için ufak ufak doğramaya dikkat ediyorum. Sizler arzuya göre biraz daha iri doğrayabilirsiniz. Ve bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Bütün malzemelerimi doğradım, hazırladım. Ve en önemlisi bugün yapacağım bu pırasa yemeğinde farklı olan şey domates kurusu arkadaşlar. Domateslerimi, kurutmuş olduğumuz domatesleri elimizle bu şekilde ufalıyoruz. Çok fazla büyük kalmasın. İyice ufalamaya çalışın. Ne kadar ufalayabilirseniz. Ve pirincimizi de yıkadık, hazırladık. Tenceremizin içerisine zeytinyağını aldık. Öncelikle havuçlar ve sarımsakları şöyle bir çeviriyorum. Havucu öncelikle çevirmemiz gerekiyor. Havuç biraz sert olduğu için biraz havucumuzu önceden kavurursak çok daha iyi olacaktır. Şimdi domates kurularını ilave ediyorum. Bir iki kez çevirelim. Arkadaşlar pırasa yemeği benim çok fazla pişirdiğim bir yemek değildir. Söylediğim gibi e, benim ailem çok sevmiyor. Bizim evimizde çok sevilmiyor, yenmiyor. Ben çok seviyorum fakat eşim ve oğlum sevmiyor. Bugün bu pırasa yemeğini annem ve babam için pişiriyorum. Pırasalarımızı da ilave ettik.
Birazcık onu da çeviriyoruz. Pırasalarımızın böyle, e, ölgünleşmesini bekleyeceğiz. Pırasalar ölgünleşene kadar kavuracağız. E, ve limon suyunu ilave ediyorum. Çok fazla pırasaları parçalamadan birazcık daha çevirelim. Ve bütün pırasalarımızı koyduktan sonra bakın iyice ölgünleşmesi için kapağını kapattım. Ve şöyle bir beş dakika kadar kavruldu. Pırasalarımız tamamen ölgünleşti. Sertliği kayboldu. Ve bakın bu şekilde suyunu verdi. Kendi suyu, limon da ilave ettik tabii. Şimdi arkadaşlar önceden kavrulmuş olan kıyma vardı. Bu kıymayı ilave edeceğim. Etli pırasa yemeği yapıyorum. Çünkü babam zeytinyağlıyı yemez, etli yer. Etli yediği için önceden biberle kavrulmuş olan kıymamızı da üzerine ilave ettik. Kavrulmuş kıyma olması gerekmiyor. Normal çiğden kıyma da kullanabilirsiniz. Çiğden kıyma kullanacaksanız pırasadan önce kavurmamız gerekiyor. Kıymasını ilave ettikten sonra bir miktar salça ilave ediyorum. Salçamızı böyle hemen spatulamızla tencerenin tabanına doğru ittiriyoruz. Hafif kavrulsun diye. Birazcık toz biberini ilave ettim. Hiç karıştırmayacağım arkadaşlar bu aşamada ve kekik kullanıyorum. Çok az bir miktarda kekik kullandım. Tuzunu da ilave ettikten sonra pirincini üzerine serpeleyeceğim. Evet, yıkayıp hazırlamış olduğumuz hemen hemen yarım bardak kadar diyeyim. Büyük bir çay bardağıyla yarım bardak kadar pirincimizi de yıkayıp hazırlamıştım ve üzerine serpeledim. Bakın bu aşamada hiç karıştırmıyorum. Suyunu ilave ediyorum. Suyunu verdiğimiz pırasalarımızı artık yavaş yavaş ağır ateşte pişmesi için kapağını kapatacağız tenceremizin ve pişmeye bırakacağız.
Bir bakın, bir yarım saat sonrası pırasalarımızın görüntüsü bu şekilde ağır ateşte pişiyor. Ve artık pırasa yemeğimiz pişti. Arkadaşlar hazır. Çok fazla sulu olmaması gerekiyor pırasa yemeğinin. Çorba gibi olmaz. Ama tabii pilav gibi katı bir yemek de olmayacak. Ve o enfes lezzetiyle pırasa yemeğimiz artık servise hazır. Servis tabağımıza alıp servis yapıyoruz. Buraya kadar videomu izlemişseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bir dahaki videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Mis gibi limonla da servisini yapıyoruz. İçerisine de bolca limon eklemiştim ama bol limonlu sevenler için üzerine de limon ilavesi yapabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Sizler de yapıp denedikten sonra sizin pırasanız nasıl olmuş? Lütfen yorumlarda bana bildirirseniz ve video hakkında lütfen o kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Eleştiriye de açığım. Eleştiri veya beğeni yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, ağzınızdan böyle güzel tatlar eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.